Bu eğitim videomuzda, ders atama sırasında birleşik sınıflar seçeneğinin nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz. ASC ders planlama programında, birden fazla sınıfı birleştirerek, öğretmene ders ataması yapabilirsiniz. Ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, Öğretmenler butonuna tıklayarak, açılan pencerede tanımlı olan öğretmenleri görüntüleyebilirsiniz. Öğretmeni seçip, ders atama butonuna tıklayarak, öğretmene atanmış dersleri listeleyebilirsiniz. Yeni ders butonuna tıkladığınızda, öğretmene ders atama penceresi açılmaktadır. Dersler listesinden, öğretmene atayacağınız dersi seçebilirsiniz. Dersi atayacağınız sınıfı listeden seçerek, Birleşik Sınıflar butonuyla, birleştirmek istediğiniz sınıfları seçebilirsiniz. Böylece birleştirdiğiniz sınıflara, aynı ders, aynı öğretmene, aynı periyot içerisinde atanmış olacaktır. Sınıfları birleştirebildiğiniz gibi, sınıfların gruplarını da birleştirip, ders atama yapabilirsiniz. Bunun için Birleşik Sınıflar butonuna tıklayarak, sınıflarınızı seçip, bütün sınıf açılır listesinden, birleştirmek istediğiniz grupları seçmeniz yeterli olacaktır. Sınıfları gruplara ayırma ile ilgili detaylı eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.